Sevgili seyirciler, dün akşam saatlerinde Tokat Sulu Saray merkezli beş virgül altı büyüklüğünde bir deprem olmuştu. Çevre illerden de hissedilen sarsıntıda neyse ki can kaybı yaşanmadı ama zarar var. Evler, ahırlar yıkıldı. Çok sayıda yapıda zarar gördü. Korkutan o depremin izleri ise gün ağarınca ortaya çıktı.
beş virgül altılık deprem çevre illerde de hissedildi.
Çay içiyordum. Bir anda vurdu.
Her taraf gitti, yıkıldı, her taraf yıkıldı.
Depremin izleri gün ağarınca ortaya çıktı. Merkez üssü Tokat Sulusaray olan depremler dört virgül yedi ile başladı, beş virgül altılık sarsıntıyla devam etti.
Dördün üzerinde beş deprem meydana geldi.
Battık, bittik. Allah'ım.
Yozgat, Sivas, Amasya ve Ordu'da da hissedildi. Kimileri panikle kaçarken yaralandı.
Herkes dışarıda bağırışıyordu deprem oluyor diye.
Artçıların ardı arkası kesilmedi.
Evet, şu anda da bir artçı, artçı sarsıntıyı canlı olarak hep birlikte yaşamış olduk.
Her taraf gitti, yıkıldı, her taraf yıkıldı.
Evler, ahırlar, yollar, yıkılanlar, ağır hasar alanlar oldu.
Evim şu an oturulacak bir halde değil.
Neyse ki can kaybı yaşanmadı. Bölgede hasar tespit çalışmaları sürüyor.